Arkadaşlar, Karen nereye geldik?
Kıyafetimi değiştirmeye.
Evet, kıyafet alışverişi yapacağız sana. Hadi bakalım. Geçen pijama takımları almıştık. Şimdi de başka kıyafetler bakacağız. Karen, Karen, Karen bir şey söyleyeceğim. Onlardan var senin. Almıştık onlardan. Almıştık anneciğim onlardan. Karen bir şey söyleyeceğim. Kim gelmiş biliyor musun? Pelinsu buradaymış. Bence seni görmesin. Değil mi? Görmemeli. Gel şuralara bakalım. Gel biz gizli gizli hemen alışverişimizi yapıp gidelim, tamam mı? Aa, bunlar da güzel. Ama bunlar yine pijama. Karen neredesin? Nereye gittin? Karen. Allah'ım bir ses duyuyorum. <gasps> Ya Pelinsu nereden buldun bizi? Biz alışveriş yapıyorduk. Nereden buldun?
Dişim burada olduğunu biliyordum zaten.
Kim söyledi? Sen mi buldun? He? Hep bizim peşimizi bırakmıyorsun ya.
Yapsana.
Anlamadım.
Abi iş yapsana.
Alışveriş mi yapayım sana? Annen nerede kızım senin? He?
Annem babam yok benim.
Nerede annen?
Yemek amiye yiyorlar.
Annenlerle gelmişsin, ben duydum. Yemek mi yiyorlar? Sen de gitsene. Sen yedin mi yemeğini?
Yedim.
Yedin.
Onlardan önce bitirdim ben.
Yedin, bizim yanımıza mı geldin bizi kontrol etmeye? Tamam, annene söyle, öyle alışveriş annenle birlikte yaparsın Pelinsu. Neden böyle yapıyorsun?
Gayan nerede?
Karen buralarda bir şeyler bakıyordu kendine.
Bir şey mi bakıyor?
Evet, alışveriş yapacağız Karen için ama senin annene söylememiz lazım. Annen de izinsiz bir şey alamam sana. Tamam mı? Bak nereye gidiyor ya? Kız kaybolma bir de buralarda Pelinsu. Kızım gelsene. Bana bak bana. Bir gel bak, kaçıyor bir de ya. Allah'ım kaybolacak buralarda. Kız sıkışırsın oraya. Çık oradan çık. Çık sıkışırsın ya oradan. Çık. Gel bir gel.
Bana beslenme çantası buldum.
Aa Pelinsu ne buldun?
Beslenme çantası.
Tamam ama bir şey söyleyeyim. Sen okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Gidiyor muydun sen okula? Anladım ama annene söylemeliyiz, tamam mı? Annen isterse belki vardır beslenme çantan.
Bu neden beslenmiyor?
Bilmiyorum. Annen, bakalım soralım annene, belki vardır beslenme çantan, tamam mı?
Ama yok benim beslenme çantam.
Nasıl yok?
Yok.
Vardır belki, annene soralım önce. Onu bırak şimdi yerine. Hadi bak burada yaramazlık yapma, bak burada bize kızarlar. Tamam mı? Bak hayır. Hayır düşürdün, çabuk onu al. Çabuk al. Çabuk yerine koy sen. Karen.
Hı?
Karen buradan hemen kaçmalıyız. Pelinsu gelmiş ya. Her yeri dağıtıyor. Seni arıyordu. Seni gördün mü onu?
Anne elimi tutsana.
Tutayım, ne oldu? Ayakkabım çıktı.
Yok. Ayağım.
Karen. Karen bir şey söyleyeceğim. Bana bir bak. Ne yapıyorsun? Niye ayakkabını çıkardın? <laughs> Ayağım kaşındı. Karen. Karen. Pelinsu gelmiş diyorum. Seni arıyor diyorum. Duymuyor musun? <laughs> Niye gülüyorsun? Komik mi? Hadi giy çabuk ayakkabını, gidelim.
Su, Pelinsu ne buldun yine?
Bunu alacağım.
Annene sormamız lazım, tamam mı?
Ama bunu alacağım.
Belki vardır senin aynısından. Kaçma. Bak ya, bu çocuk neden böyle yapıyor ya? Bak kaybolacak buralarda. Annesine teslim etmem lazım. Buraya gelir misin? Bak saklandığını düşünüyor bir de, bak gördüm ki. Gördüm ki bir de saklandığını düşünüyor bak.
Ya ben bunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu istiyorum,
Buldum seni. Bak şöyle yapalım, gel bak. Seninle bir anlaşma yapalım mı? Ne yapalım biliyor musun? Şimdi ben anneni sorayım, tamam mı? Anneni önce bulalım. Seni arıyordur o, eminim. Bana bir bak ama. Seni arıyordur annen. Anneni bulalım, ona soralım, tamam mı? Ondan sonra da annen izin verirse ben sana hediye olarak alacağım onu, tamam mı canım?
Zombi var benim daha.
Neyin var?
Doğmuyorum.
Doğum gününe mi var? Olsun, hediye için doğum gününü beklememize gerek yok canım. Hediye alınır yani. Doğum gününden önce de alınır, sonra da alınır. Ama önce annene soralım.
Ben doğuyorum.
Annenden izin almadan bir şey alamayız.
Bak bunun maskesi de var.
Evet ama annenden izinsiz bir şey alamayız, tamam mı? Bana bir bak. Hadi gel. Şimdi onu nereden aldın? Getirip koyalım. Nereden aldın onu? Gel bulalım bakalım. Gel bulalım bakalım. Nereden almış bakalım? Allah'ım ya Rabbim ya. Pelinsu koşturuyoruz buralarda. Koydun mu yerine?
Anne doğru tuvaleti istiyorum ben.
Bir şey söyleyeceğim. Ama ne anlaşmıştık? Bunu yerine koyar mısın öncelikle? Onu yerine koy düşürmeden lütfen. Şimdi gel. Anneni aradım. Pelinsu bana bir bak. Bana bir bak. Onu da koy yerine. Lütfen koyar mısın? Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Bana bir bakar mısın? Anneni aradım. Annem buraya gelmiş, kapıda seni bekliyor. Tamam mı? Dedi ki benden habersiz dedi, koştu gitti, Karen'in burada olduğunu görmüş dedi. Ondan sonra duymuş dedi, buradaymış Karen dedi. Benden habersiz dedi, şey yaptığı için de çok dedi kızdım ben ona dedi. Ben dedim ki kızma, arkadaşın yanına gel dedim. Birazcık yumuşattım ama annen sana çok kızmış Pelinsu. Hadi gel şimdi annene seni teslim ediyorum. Tamam mı? Bir daha da annenden habersiz böyle işler yapmıyorsun, tamam mı? Hadi bakalım. Oh be, teslim ettim Pelinsu. Karen neredesin? Karen! Karen bir şey söyleyeceğim. Bana bir bak. Ya ayakkabıma ne uğraşıyorsun yine ya? Kapatamadın mı? Kapat. Karen bir şey söyleyeceğim. Pelinsu annesi de habersiz gelmiş biliyor musun yanımıza? Ya oyuncak alacağım diye tutturdu. Ben de annesine sormadan bir şey diyemedim. Kıyafet alacağım diye de tutturdu. Seni bulamadı galiba. Sonra annesi geldi, onu aldı ve gitti biliyor musun? Çok da kızmış. Anneler de habersiz öyle gidilir mi bir yere?
Oyuncağı aldı gitti mi?
Hayır, oyuncağı almadı. Annesinin yanına gitti. Bak ben senin için böyle böyle sarılı sarılı bir şeyler buldum. Tweetili çok güzel. Başka bir şey bakmak ister misin?
Anne bebeğimi verebilir miyim?
Al canım bebeğini. Al. Hı. Gel başka bir şeyler bakalım mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Anne bak. Ne buldum?
Aa, etek. Çok güzelmiş. Yaşı var mıymış onun, bakalım mı?
Yaşı yok.
Hayır. Sana uygun yaşı var mı? Bu değil. Bu küçük. Bu belli zaten. Şuna bir bakalım.
Anne mavi elbise var.
Ayrıca bunlar ya büyük ya küçük ya.
Bunu beğenmedim Karencim. Aa Karen bir şey söyleyeceğim. Bak kirazlı bir elbise. Beğenmedin mi? Niye gülüyorsun?
Bak, doktor seti alacağım.
Hayır, doktor setimiz vardı anneciğim. Doktor setimize gerek yok.
Anne ne olur.
Bence bu aldıklarımız yeter Karen, beğendiklerimiz. Bunları ödeyelim. Sonra başka yerlere gidelim. Karen, aldığımız kıyafetlerimizi ödemeye gidelim. Ama burada yine ne yapıyoruz? Elimize tutuyoruz değil mi? Çünkü yürüyen merdivenler. Hadi gel. Hoppa. Çıkma çıkma, çok yukarı çıkma. Tamam. Tamam. Evet Karen, bir sürü şey aldırdın yine bana. Mutlu musun?
Evet, mutluyum.
Tamam arkadaşlar, veda edelim mi o zaman? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.